360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen. Her zaman olduğu gibi bugün de stüdyodaki yerimizi aldık ekip arkadaşlarımızla birlikte. Yarışmak için sabırsızlanıyoruz, heyecanlıyız. Umarım sizler de evinizde sağlıkla ve mutlulukla kalıyorsunuzdur, kalmaya devam ediyorsunuzdur diyeyim. Yarışmacılarım hazır, başlayacağız ama öncesinde hemen hatırlatayım. Sizler de bizimle yarışmak isterseniz ad, soyad, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgilerinizi maksatyarışmakolsun@tv360.com.tr adresine mail olarak atabilirsiniz. Arkadaşlarım sırayla geri dönüş yapıyor olacaklar diyelim ve ilk yarışmacımızla başlayalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Bahar Hanım. Siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Ercan, 39 yaşındayım. Aydın'dan katılıyorum.
Ne güzel, mis gibi, mis gibidir Aydın şimdi. Güneşlidir, sıcaktır.
Evet, çok güzel maşallah. Artık isminizle alakalı bahar mevsimini yaşıyoruz.
Sağ olun. Aydın denince aklımıza incirler geliyor mis gibi.
Evet, zaten galiba Şubat ayında geldiniz buraya.
Geldik bir Aydın'a efendim. O güzel pazarınızı, köylü pazarınızı gezdik. Hakikaten şahaneydi. Aydın'ın insanı güzel, mahsulleri güzel, her şeyi güzeldi vallahi.
Evet, çok güzel. İncirimiz de, yağımız da, geleneksel yemeklerimiz de çok güzeldir. Umarım tatmışsınızdır.
Evet efendim. Evet vallahi Küçük Bey durmuyor galiba Küçük Bey.
Biraz durmuyorum.
Peki onu bırakalım o zaman, sizinle yarışmaya devam edelim.
Bırak.
Bu arada adı neydi Küçük Bey'in?
Yusuf Eymen.
Yusuf Eymen de sizinleydi ama oyun daha cazip gelmiş olabilir ona şu anda.
Evet.
Peki hazırsanız yarışmaya başlayacağım efendim. İlk sorum geliyor.
Hazırım.
Yapılacak bir iş için zamanın çok daraldığını anlatmak için kullanılan deyimde neyin kapıya dayandığını söyleriz. Deriz ki ya bu işi yapmam gerekiyor, zaman da daraldı, bir şey kapıya dayandı.
Bir şey kapıya dayandı.
Ne kapıya dayandı deriz?
Yumurta kapıya dayandı.
Yumurta kapıya dayandı, doğru cevap. Kamera arkasından kopya mı var?
<laughs> Az bir şey.
Kopyacılar mı var? Duydum vallahi, uzaktan da olsam hissediyorum, duyuyorum.
Bir tane açılsın.
Kim var kamera arkasında?
Kardeşim.
Peki kopya yok, rica edelim ondan da duysun sesimizi.
Tamam, tamam.
Geçiyorum bir diğer soruya. Güldürü tarihimizde önemli yere sahip olan fıkraları ve nükteli sözleriyle bilinen aksakallı mizah ustası kimdir?
Nasrettin Hoca.
Nasrettin Hoca doğru cevap, tebrik ediyorum. Hakikaten o Nasrettin Hoca fıkralarıyla, aslında belki fıkra demek de yanlış, birçok şey öğrendik çocukluğumuzda, gençliğimizde.
Evet. Çocukluğumuz onların fıkralarıyla geçti diyebiliriz.
Bendeki yeri de ayrıdır.
Her mesaj, evet,
Çok güzel mesajlar veriyor, doğru söylüyorsunuz.
her mesajları bize ayrı ayrı bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Doğru. Son soruya geçiyorum efendim. Son sorum da şu. Selçuk Üniversitesi hangi şehirde bulunmaktadır?
Selçuk Üniversitesi.
Evet.
Ordu.
Değil. Selçuk Üniversitesi nerede bulunabilir?
Selçuk.
Bir düşünelim.
Konya.
Konya doğru cevap. Tebrik ediyorum. 3'te 3 yaptınız efendim. Yine kopya vardı sanki ama hadi duymadık, öyle olsun.
Teşekkür ederim.
Market çekimi şu an için burada size iletiyor olacak arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, tabii.
Ben her zaman sizi takip ediyorum yarışmanızda.
Çok sağ olun.
Gerçekten sizin bu çok muhteşem bir enerjiniz var. Maşallah diyorum.
Sağ olun.
Ekran başındaki insanlara çok güzel şeyler veriyorsunuz. Moral veriyorsunuz.
Sağ olun.
Sizlere teşekkür ediyorum. Yayıncılık hayatınızda da daha da başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Beyefendi sağ olsun güzel dilekleriyle uğurladı bizi, öyle vedalaştık. Yeni yarışmacıma geçeceğim. Sorularım hazır. Bakalım sorularımı bilebilecek mi? Hep birlikte görelim. Merhabalar, 360 ekranına hoş geldiniz.
Merhabalar, buyurun.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Nereden bağlanıyorsunuz bize?
İzmir'den bağlanıyorum, Alsancak'tan.
İzmir'den. Ne güzel efendim, Alsancak. Vallahi çok sevdiğim yerler arasında. Ne yalan söyleyeyim, İzmir'i hakikaten çok seviyorum. İzmir'den de sağ olsunlar bizi hep çağırıyorlardı. Biz de elimizden geldiğince gitmeye çalışıyorduk. İnşallah bu süreç sonrasında da yine İzmir'e geliyor olacağız.
Mutlaka bekliyoruz, bu süreç atlatılsın.
İnşallah efendim.
Kordon'da bekliyoruz sizi.
Sağ olun, sağ olun. İsim neydi?
İsmim Mert, soyadım Silleli.
Mert Bey. Peki Mert Bey.
Evet.
Önümde notlarım var. Sizin seslendirme işi yaptığınızı okudum az önce.
Evet, kısa bir süre uğraşmışlığım vardı.
Peki.
Şu an işim sebebiyle uğraşamıyorum ancak maalesef.
Aynı zamanda tasarımcısınız sanıyorum.
Ama çok ilgi duyduğum bir alan. Çok pardon, sesinizi alamadım.
Aynı zamanda tasarımcısınız sanıyorum.
Evet, tasarım da yapıyorum. Kendi aktif işimin devamında ek olarak hobi olarak başladığım işe bu şekilde de devam ediyorum aslında.
Ne güzel. Bugüne kadar ne tarz karakterleri seslendirdiniz ya da neleri seslendirdiniz diye sorayım.
Pepe çizgi filmini biliyorsunuzdur mutlaka.
Evet.
O orada bir ismini tam hatırlayamıyorum ancak bir küçük hayvan karakteriydi sanırım.
Karakterin adını unuttuk. Peki ne güzel.
Bayağı oluyor bu işleri yapmayalı. O yüzden tam hatırlayamadım.
Aha. Seslendirme bana hep çok eğlenceli gelmiştir çünkü.
Birkaç oldukça eğlenceli aslında. Yani işten zevk alabilmeye baktığınız zaman bayağı akıcı ve zaman geçirmek için çok güzel bir eğlence aslında. Bu da bir hobi aslında benim için.
Kesinlikle öyle. Şahanesiniz. Hobinizi işe de çevirebilmeyi başarmışsınız. Ne mutlu. Hazırsanız yarışmaya başlayalım mı Mert Bey?
Evet. Tabii ki sizler hazırsanız ben de mutlaka hazırım.
Peki efendim. İlk sorum geliyor o halde size. Bir makinede ya da araçta ayak yardımıyla dönmeyi ve hareketi sağlayan düzeneğin adı nedir? Mesela bisikleti düşünelim.
Ayak yardımıyla sesinizi yine alamadım, kusura bakmayın.
Mesela, estağfurullah. Mesela bisikleti düşünelim. Bisiklette ne yaptığınız zaman hareket edersiniz?
Pedal çevirmek.
Pedal doğru cevap. Tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz efendim. Bisiklete biniyor musunuz?
Teşekkür ederim. Bu sıralar maalesef binemiyorum.
Tabii ki bu sıralar hepimiz evdeyiz ama normalde
Normalde de haftanın 6 günü çalıştığım için pek ona da fırsat olmuyor. İşle evim arası biraz uzak olduğu için buna imkan bulamıyorum maalesef.
doğrudur. Doğrudur efendim. Sağlıklı olmak önemli ama sağlığımız en kıymetli şey hayattaki. Bu süreçte de en çok bunu anladık. O yüzden aslında hepimiz bence bu süreçten sonra biraz daha böyle sağlığımıza dikkat etmek için sporla haşır neşir olmalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.
Peki geçiyorum bir diğer sorunuza, o da şudur. Bir Anadolu kasabasında televizyonun gelişini anlatan ve pek çok ünlü oyuncunun rol aldığı filmin adı nedir? Hatta ikincisi de çekildi ve filmin unutulmaz repliği Zeki Müren de bizi görecek miydi?
<laughs> Evet, yanılmıyorsam Vizontele.
Vizontele doğru cevap. Tebrik ediyorum. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Türk filmlerini izler misiniz?
Teşekkür ederim. Elimden geldiğince izlemeye çalışıyorum ama bu sıralar pek komedilerini beğenmiyorum Türk yapımı maalesef.
Hı.
Vizontele zamanında çıkan komediler daha güzel. Şu ankilere pek ilgi duymuyorum maalesef.
Peki en sevdiğiniz Türk filmi hangisidir diye sorsam var mı böyle aklınıza kazınan?
Türk filmi,
Ya şunu çok sevmiştim, izlediğimde çok etkilenmiştim dediğiniz.
Türk filmi pek yok. Çok etkilenmiştim dediğim yok, şu an maalesef Türk filmi pek aklıma gelmiyor ama
Aklınıza gelmedi. Babam ve Oğlum benim için hakikaten çok etkileyici bir Çağan Irmak filmiydi. Her izlediğimde de ağlarım. Onun dışında yine Güle Güle filmi vardı. Çok ağlamıştım. Türk filmlerine de gereken kıymeti vermek önemli bence.
hı hı,
Çünkü bazen duyuyorum böyle sokakta gençler hep yabancı filmleri tercih ediyorlar ya da işte öyle diyorlar, yabancı film daha iyidir vesaire diye.
tabii ki.
Türkiye'de koca bir sektör var efendim. Onları da desteklemek gerekiyor.
Tabii ki de.
Muhakkak Türk filmlerine de gitmek gerekiyor bu anlamda da. Son soruya geçiyorum. Son sorum da şudur.
Mutlaka. Buyurun.
Japonya'nın başkenti neresidir? Gittik uzaklara.
Tokyo.
Tokyo doğru cevap. Tebrik ediyorum size. Tüm sükunetinizle yarıştınız. Sakin sakin 3'te 3 yaptınız vallahi. Market çekimizde İzmir'e size geliyor olacak.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ben de öyle, hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Efendim İstanbul'dan İzmir'e gittik. Beyefendi sakin sakin sorularıma doğru cevapları verdi. 3'te 3 yaptı ve market çekini kazandı. Devam edelim mi? Hadi devam ediyoruz. Bakalım yarışmacım neler yapacak. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Nereden bağlanıyorsunuz bize?
Muğla Fethiye'den katılıyoruz yarışmanıza.
Nereden?
Muğla Fethiye.
Fethiye'den, ne güzel efendim. Sizleri tanıyalım.
Ben Merve, eşim Fatih ve oğlumuz Eren. Oğlumuz 5 gün sonra 1 yaşına girecek. Onun için böyle bir hatıra olsun istedik.
Ne güzel. Minik bir doğum günü hatırası diyebiliriz o halde.
<laughs> Evet.
Şahane. Kim yarışacak peki benimle?
Evet. Ben yarışacağım.
Annemiz yarışacak.
Peki annemize güveniyor muyuz babası?
Güveniyoruz, çok güveniyoruz.
Yaşasın o halde. Maksat yarışmak diyoruz. Kazansak da kaybetsek de.
Max
Aynen öyle.
Efendim evde peki sorularıma doğru cevabı verebiliyor musunuz?
Normalde evet, yani bayağıdır da takip ediyoruz.
Sağ olun.
Hatta İstanbul'a eskiden tabii daha sık gidiyorduk ve hani keşke denk gelsin diye düşünüyorduk.
Keşke.
Kısmet böyle buradan katılmak kısmet oldu.
Kesinlikle öyle. Biz de evinize konuk olmuş olduk.
annemiz yarışsın.
Başaracaksınız. Bu arada Küçük Bey de güzel güzel melodiler yapıyor arkadan arada.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki hazırsanız eğer başlıyoruz efendim. İlk sorum geliyor size.
Biz kalkalım.
Tamam.
Halk arasında hangi mevsim geldiğinde gönül yaylarının gevşediği söylenir? Geldi bir şey ama ne deriz biz o aylara genel olarak?
Nisan, Mayıs ayları.
Geldi bir şey ayları gevşer gönül yayları. <laughs>
Nisan mayıs ayları gevşer gönül ayları diye biliyorum ama
Mevsim olarak söyleyelim, ay olarak değil.
Ha, bahar.
Bahar, ilkbahar doğru cevap geliyor, alkışlar.
Bahar diye.
Evet efendim, ilk soruyu geride bırakıyoruz. En sevdiğiniz ay hangisi diye sorayım.
Şu an bu ay mayıs ayı çünkü oğlumun doğum günü olduğu için artık öyle oldu. <chuckles>
Peki eskiden hangisiydi?
Kasım'da kendi doğum günüm çünkü ve çok romantik bir ay olduğunu düşünüyorum.
Kaçıydı Kasım'ın?
18 Kasım.
Yakınmışız. Benim de 13. Ondan sordum. Aramızda az varmış. Ama benim en sevdiğim ay Ağustos valla.
<chuckles>
Ağustos böyle o yazın bana böyle en coşkulu ayı gibi geliyor. Tabii bu yaz ne yapacağımızı henüz bilemiyoruz korona sürecinden dolayı. O yüzden bir plan program yok ama
Evet, o zaman sizi ağustos ayında
İnşallah.
Fethiye'ye bekliyorum sizi. Bakalım bu kadar sevmeye devam edecek misiniz ağustos ayında?
Çok sıcak değil mi?
<chuckles> Biraz sıcak oluyor.
Genel. Gerçi şöyle de bir durum var.
Evet.
Yani bunu sadece ben mi hissediyorum bilmiyorum ama eskiden Haziran'da başlardı sıcak. Sanki biraz mevsimler de kaydı. Şimdi Haziran biraz soğuk geçebiliyor İstanbul'da. Özellikle akşamları. Sanki Temmuz Haziran gibi oldu.
Evet.
Ağustos Temmuz gibi oldu. Artık Eylül'de de tatil yapmaya başladık. Çünkü Eylül'de gayet sıcak oluyor.
Evet, evet, aynen.
O yüzden benim de o Ağustos Eylül arası, Ağustos sonu Eylül başı kısmı çok hoşuma gidiyor özellikle. Bir kere söylediğiniz gibi Ağustos ayında Antalya'ya gittim. Gitmek durumunda kalmıştım. Bir daha dedim tövbe. Allah o Antalyalılara sabır <laughs> versin. Sizlere de öyle. Gerçi oralar da çok sıcak oluyor ama yani hakikaten bir dondurma alıyordum elime.
Evet.
Arkamı döndüğüm zaman ellerimden akıyordu. Hani hissedilen 50'nin üstü falandı. Ben de bir daha dedim gitmem bu aylarda. <laughs> Ama yine hani Ege böyle biraz esintili güzel oluyor.
Evet ama kışın çok güzel oluyor.
Kışın da güzel oluyor, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Geçiyorum bir diğer soruya, o da şudur. Bir taşınmazın üstündeki mülkiyet hakkını gösteren belgenin adı nedir?
Tapu.
Tapu doğru cevap. Tebrik ediyorum. İkinci soru da geride kalıyor. Zor bir şey sordum sandınız sanırım, değil mi? Bir durdunuz.
<laughs> Mülkiyet falan, hukuki terimler görünce böyle bir an acaba daha zor bir şey mi dedim.
<laughs> Sonra geldi cevap. Kafa karıştırıyoruz.
Evet.
Kafa karıştırıyoruz ama kolay bir soruydu. Son soruya geçiyorum.
Evet.
İnşallah son soruyu da bilirsiniz ve market çekimiz Fethiye'ye gelir.
İnşallah.
Filmlerle aranız nasıl? Filmden geliyor soru.
Eskiden daha iyiydi tabii. Çocuk olduktan sonra pek fırsat bulamıyoruz izlemeye.
Eskiden iyiyse bence bu soruyu halledersiniz. Sorum şu. Neo ve Trinity adında iki kahramana sahip olan Hollywood filmi hangisidir? Wachowski kardeşler çekmişti. Benden de size ipucu.
Neo ve Trinity. Çok böyle sinemanın kült filmleri arasındaki.
İpucunu tekrar alabilir
Tamam, sinemanın kült filmleri arasında yerini aldı bu film. Wachowski kardeşler çekmişti. Kahramanlardan bir tanesinin adı Neo, öbürünün adı da Trinity'ydi. Hatta hadi size bir ipucu daha. Çok fazla ipucu verdim. Birazdan yönetmenim kulağıma yeter Bahar diyecek Mert. Filmde mavi ve kırmızı olayı vardı.
Bana Trinity derler olabilir mi?
Efendim?
Bana Trinity derler.
Yok, değil. Mavi ve kırmızı ile ilgili de böyle önemli bir olay vardı filmin içinde. Çok tüyo verdim. 5'ten geri saymak durumundayım. 5, 4,
Mavi ve kırmızı.
3, 2, sarı ve kırmızı değil. Pardon, mavi ve kırmızı. Sarı ve kırmızı dediysem özür dilerim. Ben de karıştırmış olabilirim. Yanlış.
Yok, mavi ve kırmızı dediniz.
Hah, mavi ve kırmızı. Evet. 3, 2, 1. Üzülerek söylüyorum.
Mavi deyince Kieślowski filmleri aklıma geliyor.
Matrix olacaktı.
Olmadı. A! <chuckles> İnsan, evet, olabiliyormuş.
Matrix'ti. İzlemiş miydiniz? Heyecandan unutulabiliyor.
Heyecandan.
Olsun, maksat yarışmaktı.
Evet.
Tanışmış olduk bu güzel aileyle.
Yani
Renk kattınız.
Evet, aynen öyle. Maksat yarışmak olsun diyelim o zaman.
Hoşça kalın. Fethiye'ye kucak dolusu sevgiler.
Güle güle, iyi yayınlar, sevgiler.
Küçük Bey de yayının sonuna yetişti. Arkadan babasıyla el salladı. Vallahi elimden gelen ipucunu vermeye çalıştım. Matrix olacaktı doğru cevap olsun. Maksat yarışmak olsun. Gönüller bir olsun. Merhabalar.
Merhaba Bahar Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz.
Sizleri tanıyalım. Hoş geldiniz 360 ekranına.
Hoş bulduk. İsmim Emre. İstanbul Sancaktepe'den katılıyoruz kardeşimle beraber yarışmaya. Erkek kardeşim Eren.
Ne güzel, kardeş desteği mi almak istediniz yanınıza?
Aynen, aynen öyle.
Peki beyefendiyi de tanıyalım.
Tabii buyurun.
İsmim Eren. Bir kamu kurumunda spor eğitmeni olarak görev yapıyorum. Abime destek için yanındayız bugün.
Spor sorusu gelirse o zaman siz yardımcı olacaksınız sanki, öyle hissettim.
Yani inşallah, evet.
Peki efendim, abi kardeş yarışacaksınız. Hazır mısınız? Başlayalım mı yarışmaya?
Hazırız.
Hazırız.
Gelsin efendim o halde sorum. Evlerimizde kullandığımız naftalin ne renktir? Naftalin.
Beyaz.
Beyaz doğru cevap, tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Bir düşündünüz ama naftalinin rengini.
Evet, bir gözümde canlandırdım da <chuckles> sonra aklıma geldi.
Kullanır mısınız naftalin?
Yani çok kullanmam. Öyle nadir.
Eskiden daha çok kullanılıyormuş genellikle işte bu kıyafetlere böcekler gelmesin diye.
Aynen.
Benim dedemle anneannem.
Genelde büyüklerimiz daha çok kullanırmış.
Yani
Kesinlikle öyle. Dedemle anneannem çok kullanırdı. O naftalin kokusunu duyduğum zaman direkt onların böyle eski evleri onlar aklıma gelir. Onunla böyle bağdaştırmışım. Geçiyorum ikinci soruya.
Doğru.
İkinci sorum da şu.
evet.
Sorunları, sıkıntıları çok olan kimseler mecazi olarak ne küpüne benzetilir? Sorununuz, sıkıntınız çoksa.
Sinir küpü.
Efendim?
Sinir küpü.
Sinir küpü değil, yok. Sinirli insanlar değil, derdi sıkıntısı çok olanlara bir şey küpü denir. Ne küpü denir?
Dert.
Dert küpü.
Dert küpü, doğru cevap. Geliyor alkışlar kocaman. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Var mı etrafınızda böyle dert küpü olduğunu düşünen insanlar?
Ya tabii arkadaş çevresinde bazı arkadaşlarım var. İsim vermeyeyim. <laughs> Onlar zaten izliyor şu an.
Vermeyeyim. <laughs>
Aynen.
Onlar böyle sıkıntıları çok mu yoksa kendileri mi büyütüyorlar biraz?
Kendileri biraz pireyi deve yapıyorlar.
Evet, öyle olmamak lazım hakikaten. İnsan çünkü öyle yaptıkça enerjisini de düşürüyor. Biraz böyle pozitif bakmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Pembe gözlüklerle bakmak lazım zaman zaman. Son sorum da şu. Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik hayatındaki ilk görev yeri neresidir?
Görev yeri Selanik.
Selanik.
Değil. Neresi olabilir?
Görev yeri. Biraz kopya alabilir miyiz?
3 harfli bir yer. 5'ten geri sayacağım efendim üzülerek. 5, 4, 3, 2, 1. Üzülerek doğru cevabı veriyorum. Şam olacaktı.
Aa, doğru ya. Tamam.
Şam'dı doğru cevap.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Maksat yarışmaktı. İyi ki tanıştık, iyi ki yarıştık, renk kattınız.
Aynen. Çok teşekkürler. İyi günler.
Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Sağ olun.
Abi kardeşe gönül market çekin vermeyi isterdi ama olmadı. Maksat yarışmak diyoruz ve devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizleri tanıyalım.
İsmim Yasin. Kızım Zeynep. Eşim Fatma.
Merhaba.
Peki merhabalar efendim. Yasin Bey, siz mi yarışacaksınız benimle?
Evet, ben yarışacağım.
Peki hazırsanız hızlıca başlıyorum yarışmaya. İlk sorum geliyor.
Tabii.
Yetersiz imkanlarla bir iş başarmaya çalışan insanların iğneyle ne kazdığı söylenir?
İğneyle kuyu kazmak demek.
Kuyu doğru cevap. Tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Alkışla babanı güzel kız.
Zeynep alkışla kızım.
Alkışla.
Alkışla Zeynep, alkışla. Peki utandı biraz.
Zeynep çok utangaç.
Peki efendim, geçiyorum ikinci soruya. İkinci sorum da şudur. Hangi ilimiz hem Yunanistan hem de Bulgaristan'la sınır komşusudur?
Edirne.
Edirne doğruydu. Tebrik ediyorum. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Hızlıca üçüncü soruma da geçeyim mi?
Olur.
Üçüncü sorum da şudur size. Cüda etmek ne demektir?
Cüda.
Evet efendim.
Etsin beni cüda.
Evet, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda.
Ayırmak.
Ayırmak doğru cevap. Tebrik ediyorum efendim size. 3'te 3 yaptınız. Bu güzel aileyle hızlıca yarıştık. Market çekim sizlerin oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler.
İyi yarışmalar.
Günler.
İyi günler.
Evet efendim, tatlı bir aile bizimleydi. Hızla yarıştık, doğru cevapları aldık. Bir diğer yarışmacıma dönüyoruz. Merhabalar.
Merhaba, merhaba Bahar Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz, sağ olun sizler.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler, sizleri gördüm. Daha iyi oldum. Karşımda çok hoş, çok tatlı bir aile var sanıyorum.
Evet, teşekkür ederiz. <laughs>
Sizleri tanıyalım.
Ben Hümeyra, Hümeyra Omay, ev hanımıyım. Kızımın isteği üzerine katıldık bu yarışmaya, başvurduk.
Ne güzel, güzel ablanın adı nedir?
Ben de Ali Omay, ben de Aydeniz Reis.
Efendim?
Ben Ela Omay.
Duyamadım adını, bir daha söyle.
Ben Ela Omay.
Ela'cığım, peki şahanesin. Nasıl ikna ettin anneni?
Yani bir kere söyledim, hemen ikna oldu anne.
İkna etmene gerek kalmadı o zaman. Söyledin, hemen yaptılar, seni üzmemek için başvuruda bulundular. Kim yarışacak benimle, annen mi baban mı?
Annem.
Anne, peki o zaman beyefendiye döneyim hemen. Hanımefendi bilir mi sorularımı?
Pardon, anlamadım.
Hanımefendi bilir mi sorularımı?
Sesiniz biraz az geliyor.
Peki sanıyorum sesle ilgili küçük bir problem var.
Sesiniz çok zayıf geliyor, kusura bakmayın.
Ben hemen yükselteyim biraz daha sesimi. Hanımefendi bilir mi sorularımı efendim?
Yani büyük bir ihtimalle evet.
Peki yaşasın, beyefendi de destekliyor sizi. Yarışmaya başlamadan önce şunu da sorayım.
Evet.
Nereden bağlanıyorsunuz bize?
Biz Adana'dan.
Adana'dan, ne güzel. Oy Adanalı, canım Adanalı.
Aynen. <laughs>
<laughs> Peki efendim. Geliyor ilk sorum size. O da şu. Sözünü tutmasıyla bilinen insanların sözünün nesi olduğu söylenir?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Eri.
Eri, doğru cevap geliyor, alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ela'dan beklediniz sanıyorum cevabı.
Evet, evet. Ela da çok başarılı yarışmalarda çünkü.
Tebrik ediyorum Ela'cığım seni. İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorum da şu. Diş hekimliğinin dişleri çenenin üzerine estetik ve düzenli biçimde yerleştirmekle uğraşan kolu hangisidir?
Protez,
Değil. Hatta bir şey tedavisi görüyorum da denir. O kolun adı yine orada geçer.
ortopedi, ortodonti.
Ortodontik.
Ortodonti doğru cevap. Tebrik ediyorum. Beyefendiden geldi bu sorunun da cevabı.
Aynen, evet, evet, evet.
Son sorunun cevabını sizden istiyorum. Anlaştık mı? <laughs>
Tamam, tamam,
Ailenin her bir bireyi cevap vermiş olsun sorulara. Şunu da sorayım. Adana'da hava nasıl?
tamam.
Başladı mı sıcaklar?
Çok sıcak, çok, çok sıcak.
Evde kalıyorsunuz değil mi? Mümkün mertebe çıkmamaya özen gösteriyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam. Tamam, ne güzel, ne mutlu. Ela'cığım, okul nasıl gidiyor evden?
Güzel.
Güzel, neler öğrendin evde olduğun bu süreçte? Hangi konuları öğrendin?
Uzunluk ölçüleri,
Ne güzel. En sevdiğin ders hangisi?
elektrikli aletleri. Efendim?
En sevdiğin ders hangisi Ela'cığım?
Matematik.
Tebrik ediyorum seni. İleride ne olmak istiyorsun? Var mı bir hedefin?
Öğretmen.
Ne güzel, ne öğretmeni?
Üniversitede matematik öğretmeni.
Tebrik ediyorum seni. Çok güzel bir hedef. İnşallah olursun. Son soruya geçiyorum. Bakalım son soruda neler yapacak annen? Antalya'nın Demre ilçesinde bulunan batık şehrin adı nedir? Hanımefendiden rica ediyorum cevabı.
Ben karışmıyorum.
Evet lütfen. <laughs>
Burcu biliyorum da gelmiyor.
Kastamonu'nun K'siyle başlıyor efendim. Antalya'nın Demre ilçesindeki batık kentin adı nedir diye sordum sevgili seyirciler.
Neydi neydi? Kopya yok.
Evet.
Beyefendi kopya yok dedim. Beyefendi cevabı verdi hanımefendiye komple.
Ben <laughs>
Duyayım sizden.
Bilmiyorum hanım.
Kekova.
Kekova doğru cevaptı.
<laughs>
Artık hiç unutmazsınız bence Kekova'yı.
Aynen, aynen.
Efendim Adana'ya kucak dolusu sevgiler. Market çekimi sizlere geliyor olacak. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Evet efendim, bugün de Maksat Yarışmak Olsun'un sonuna geldik. Kimileri kazandı, kimileri kaybetti. Maksat yarışmaktı. Sizler de bizimle yarışmak isterseniz ad soyad, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgilerinizi maksatyarışmakolsun@tv360.com.tr adresine mail olarak gönderebilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.